Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Fazla boyu yetişmedi şimdi tripoduma.
Tripod çok kısa.
<laughs> Hayır, fazla çok uzun arkadaşlar.
Tripod çok kısa.
Azıcık eğiliver kardeşim şöyle.
Hayır. Bak bir doksan olmayı ben istemedim.
İşte bugün ne yapacağız fazla? Fazla istedi ki abla sufle yap, abla sufle yap, abla sufle yap diye. Tencerede, fincanda çok basit sufle <laughs> yapacağız. Tabii tarifi bilmiyorum arkadaşlar. İnternetten bakacağız, YouTube'dan. Fazla bir YouTube'dan tarif açacak, biz de yapacağız. Hem de on dakikada. on.
on dakikaymış.
Evet. on dakikada başlıyoruz o zaman.
Tavada sufle mi?
Evet. Bakayım tarife. Boydaki farka bakar mısın? Koltuk altına geliyorum.
Şu mu? Şu mu? Tencere diyor bunda.
Ha bu bu.
Bu mu? altı dakika diyor.
on dakika bile değilmiş arkadaşlar, altıymış diyormuş.
Ya.
Videoyu kısıyorlar arkadaşlar. Benim gibi kesiyorlar videoları, böyle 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 kesiyorlar.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ekrandaki şeye baksana evlat.
Peki. Biz bir ölçü yapacağız.
İki tane yumurta dedi.
Ama akşamı daha yeriz. <laughs>
Boyun yetiyor mu senin oraya?
Ben kısa mıyım? Sen çok uzunsun kardeşim.
Evet.
Şöyle yapalım. Şimdiki. Yani bizim çırpma telimiz. İki yumurta.
Ben ceket çıkardım böyle.
İki tane yumurtayı kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle kır. Bu yumurta bayat. Kimden aldıysanız babama söyleyelim de.
Ben almadım için.
İşte arkadaşlar, gıda mühendisi olmak kolay değil. <laughs> Şeker şimdi. Bir su, bir çay bardağı şeker olması gerekiyor büyük ihtimal. Aç ya şeyi. Videoyu. Bir, hepsi su bardağı, şey çay bardağı.
Bir buçuk diyor.
Bir buçukmuş mu? Pardon, bir buçukmuş arkadaşlar. <laughs> Nazar ettiniz değil mi? <laughs> Nazar hepsi. Az ayağını sakın basma.
<laughs> Allah.
Nazar olduk ya.
Allah kahretsin.
Arkadaşlar nazar mı ettiniz? Söyleyin, bardak kırıldı. Of. Fazla yemiştim.
Atıldım.
Fazla basma oraya.
Ya bir şey yok oğlum.
Ya salak salak durma. Geçe kadar basma.
Salak bir çocuk ya.
Bak parlıyor.
Tamam ben de bağlıyım.
Bardağım kırıldı ya.
Nanayla ev süpürmüş olduk arkadaşlar.
Hayatında ev temizlememiş insan.
Evet. Neyse çok uzatmayalım. Video çok... Al işte battı battı.
Eee, acıdı mı?
Elime.
Ha.
Acıdı tabii. Evet.
Ne?
Getir.
Ne?
Vallahi.
Kötü.
Evet, iki, bir buçuk su bardağı şeker.
Şeker.
Tabii göremiyorsunuz. Arkada kaldığınız fazla götünden.
Kötü mü gözüküyor?
Kat.
Tamam, denk ol.
Çok şekerli olmuyor mu?
Denk ol. Olmaz. Bence denktir.
İyi. Tamam. Ondan sonra getir gel. Ne var? Süt.
Süt mü?
Sıvı yağ. Bir su bardağı süt, bir, bir, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ. Ya bak bu tarife neydi bu ya?
Telefonuma da baksana.
İki çay bardağı un olduğunu hatırlıyorum. <laughs> Başka da yok. Şifresi neydi bunun?
Sıfır sıfır sıfır.
Herkes duydu arkadaşlar, öğrenin.
Hayır, eskiden sıfır altı sıfır yedi idi de benim doğum tarihi.
Fazla.
Ha.
Sıfır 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 sıfır.
Ha. sıfır altı sıfır yedi kimin doğum tarihi ki ya? Kimin doğum tarihiydi?
Ay yavaş. Şeker. Ana. Bu boş boş bu. Ben bunu bunu gata kandırırım.
Ne boş.
Şekerli vanilin nerede lan? Ben geçen aldım. Kakaomuza ihtiyacımız olacak. Bir paket hamur kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin. Şekerli vanilimizi hemen katıyoruz. Kattık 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 kattık. Su bardağı işimiz yok. Çayla işimiz var.
Su bardağı dedin ya.
Ya yanlış diyorum ben onu ya.
Salaksın.
Su bardağı yaparsanız da farklı ama sadece fa fazlalık yapmış olursunuz yani. Evet, videoyu oku. <laughs> Fazla.
Videoyu oku.
Evet. Oturma yavaş.
Üstüne böyle bir paket şekerli vanilin eklerseniz yumurtanız
Bu tarifi on kere yapmışımdır, hala öğrenemedim.
pandispanyalarımı ve keklerimi hazırlarken mutlaka şeker ve yumurtayı çırparken vanilin şimdi bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum.
Neyse boş boş konuşması devam et.
Bir çay bardağı.
Bir su bardağı süt dedi. Sonra bir sıvı yağ. Süt ekliyor.
Gerizekalı, su bardağı dedim ben sana, anlamadım.
Su bardağı değil mi? Çay bardağı. Çay.
Su dedi.
Çay dedi.
Ya fi çay demiş olsun ya.
İstiyorsan bir daha bak.
Ay bakmayacağım. Üşeniyorum.
Çünkü çay. <laughs>
Aman devlet ya abi.
Ya küfür etme be.
Para var ya. Para var, imkan var birader ya. Yağın amına koyuyoruz ya.
Şşt. Küfür etme.
Ne var ya, telif mi yiyeceğim?
Ya sonra takipçilerim fazla çok küfür ediyor. Bir daha çekme onu diyorlar. Haklısınız çekmememde. Çünkü çok küfür ediyor.
Sonra ok.
Ee, bu kadar değil mi? Un değil miydi?
Oku diyor. İzle diyeceğine oku diyor.
Ben de hafta.
iki su bardağı un ekliyorum.
Su bardağı diyor.
Su bardağı dedi bak. Bu sefer su bardağı.
Yanlış biliyor bu. Çay olacak.
Ya çay yap o zaman.
Çay görmüyor musun? Çay bardağıyla yapıyor ama su bardağı diyor.
Hayır, kalıbı büyük.
Ya git ya.
Ya yap çay bardağından yap.
Bilmiyor bu karı.
Ya bana ne bilmiyorsa ben yemesine bakarım. Tatlı oldu mu oğlum?
Nesi, Nesi hep çay bardağıyla yaptı. Ben o yüzden biliyorum.
Tamam.
Yoksa inanmazdım. Nesliş'e inandığım için oluyor bunların hepsi.
Hayır ya niye bulaşık çıktı? Neyse bundan sen yıkacaksın zaten. Benim için sıkıntı yok.
Ben niye gidiyorum? Makine var ya.
Ananı sikim çok doğru.
Ya küfür etme ya.
Ha. Ha.
Su bardağı. Çay bardağı.
Su bardağı, su bardağı.
Çay arkadaşlar anladınız siz o işi. Şöyle. Şöyle çay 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 bardağı.
Ne bileyim ben anlayamadım.
Anladınız mı? Çay bardağı.
Ben saldım galiba bunu, doktor salın dedi bunu.
<laughs> Aynen doktor beni salın dedi.
Doktor salın dedi, kendince yaşasın.
Psikiyatri doktorlarım beni salın. Bak doktorum da değil ha, doktorlarım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Artık.
Nasıl üç tane üç tane kardeş üçümüz aynı kaderi paylaşıyoruz.
Evet.
Üçümüz de üçümüz de psikiyatriye yattık.
İlk ben delirdim. Lütfen hakkımı yemeyin. İlk, ilk ben delirdim. Hakkımı yemeyin lütfen. Beni delirttiniz.
Ama ilk, ilk sen de dedin ya, ilk antidepresana başlayan bendim.
Niye ben de kullandım hap?
Kaç tane?
Çok.
Ben sekiz ay kullanacakmışım.
Gerizekalı, ben senin gibi erkekleri kafaya takmış olsaydım arkadaşlar ölürdüm bile. Ne yaptım? Takmadım. O beni takıyor şimdi.
Ben ben de takmadım da. Ben başka durumlardan dolayı.
Arkadaşlar insanları kafaya takmayın. Boş verin, sallayın gitsin.
Hadi gerizekalı, topak topak olacak bak.
Gelin kek yapalım. Gelin kek yapalım. Sufle. Oku bir oku.
Ya oku diyor hala.
Eleme iki yemek kaşığı kakao ekliyorum.
İki yemek kaşığı kakao diyor.
Ve son olarak da bir paket hamur kabartma tozu ekliyorum. Ve tekrardan bütün
Ama bu kabartma tozu doldurdun mu?
Çok atmışız
malzemelerim güzelce karışana kadar çırpmaya devam ediyorum.
Ben de bak doldursan. Doldursan.
Kakao attık.
İki yemek kaşığı.
Kakaoyla tamam ya attım işte.
Tamam bu.
Ondan sonra kabartma tozu.
Kabartma tozu.
Yarın da ayva tatlısı yapabiliriz çünkü ayvalarımız iyice çürüyor.
Kaç.
Kaçça ben yapacağım. Fazla ya kakaoları her tarafı batırıyorsun. Bu benim kanalım. Ha sen de kanal açsan ya.
Hayır yani. Hayır ben kanal açarsam ne diye açacağım?
Ben abone olurum.
Bir tane benim otuz altı abonem var zaten.
Ne? Yazık. Bizim kaç abonemiz var yorumlara yazın.
O.
En son iki bin küsurdu arkadaşlar.
En son onda da LoL videosu atmıştım. Wild Rift oynamıştım o. Yasuo main'inde. Ama çok güzel Yasuo oynamıştım abi.
Ay püf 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 diyor.
Yasuo sekiz yüz K'yla.
O ne be?
Sen sekiz K ne olduğunu bilmezsin. Yani bir tane oyunda bir karakter var, tamam mı? Aynı anda, aynı dakika içerisinde sekiz yüz defa oynamış dünya çapındakiler.
Tebrik ediyorum.
sekiz yüz bin, sekiz yüz bin seçim yapılmış.
Bu niye bu kadar katı oldu? Böyle olacak, doğrudur. Unutmuşum.
Ben pişir, ben pişirmezde kalmam. Ben içeride otururum TikTok izlerim.
Hadi suya şey su kat şey. Ee, kettle'a su katıp kaynaması lazım arkadaşlar.
Suya su kat. Aha! Beyin bedava. Beyin bedava.
Çünkü tencerede yapacağız.
Suya suya su kat diye. Allah kahretsin ya.
Evet.
Telefon.
Ben çok zekiyim de ondan oluyor. Aklı fazla geliyor bana.
En çok bunda ya.
Özel eğitimde takıla takıla aynı onlar gibi oldum gittim ya.
Kimler gibi?
Fazla bugün özel eğitim programı aşırı güzeldi. Aşırı.
Zeydi?
Özel eğitimin programı aşırı güzeldi ve ben her çıkışlarında ağladım.
Ha. Ağladım da ya.
Çok güzeldi yani. Çok güzeldi.
Hayır.
Size de belki paylaşırım birazcık bir şey. Short, short, short videosu var ya, short.
Evet. Short.
Kısa videolar yani.
Senin short videolarında ben de varım ha.
Benim, ben de Mustafa bile var. Daha ne istiyorsun? Başka yeter mi?
Yeter.
Bakın arkadaşlar şöyle bir şey. Hadi şey söyleyelim. Kız seni alan yaşadı. <laughs> Delirdim iyice. Hadi. Fincanlar fincan. Fazla büyük fincanlar yapalım, daha güzel olsun.
Yap.
Tabii ağzımızın tadını bildiğimiz için şundan aldık. Ülker çikolata. Antep fıstıklı.
Salak salak izleyen ben.
Kaç. Şöyle büyük Nescafe fincanları var. Normal fincanda da yapabilirsiniz. Ben bunu da yapmak istiyorum. Çünkü bir kere yedim hemen bitiveriyor. O yüzden az, yani birazcık çok yemek istiyorum. Şimdi ilk önce siz burada görüyorsunuz beni. Fazla ya. Telif yiyorum sonra fazla.
Ha, tamam kapattım.
Telif yiyorum arkadaşlar. Bu salak şarkı açıyorum sonra ben bunları kesmek zorunda kalıyorum ya. Şimdi bunun altını böyle kek harcından dolduruyoruz. Az çikolatamızı aç. Burada.
Biz kötüyüz ya. Her hepsine bir tane, bir tane kara mı koyayım?
Ne?
Bir tane kara mı koyayım içine?
İki tane koy.
Tamam.
Tamam, böyle çikolatayı da bunun içine koyuyoruz. Göremiyorum.
Gözükmüyor.
Neyse işte böyle neyse.
Allah kahretsin.
Ya ya. Böyle koyma işte. Kırıkla ikisini bir şey koy. Böyle olmadı.
Zaten Hüseyin Bey de bize elli geçti.
Ne diyor?
Görmedim ya. Bastırla da gitti ya. Arabamız arkada kaldı. <laughs>
Hüseyin Bey, ha B M W.
Yemiyor şey.
Hayır, adamın beş üç yüz yirmi i'si var yani. Ben olsam ben de soğurum.
Ne yapayım yani Allah Allah. Bir günden benim de Range Rover'ım oluyor, Ford Ranger'larım olacak yani.
Sen Ford zannediyorsun.
Böyle çok doldurmuyoruz arkadaşlar. Ağzı az kalıyor çünkü bu kek hamuru böyle şişiyor. Şimdi diyeceksiniz Meltem sanki on dakikaydı, yirmi dakika oldu, siz daha yapamadınız falan. Fazla geri kalanını da yapalım mı? Akşam yapalım mı?
Akşam yapalım.
Bu yeter mi?
Yeter.
Yeme o zaman, çikolatanın hepsini bitiriyor ya. Hadi ötekini nasıl buldun?
Şuraya koymuşum. Sen şöyle koymuşsun.
Sakladıydın bir de çikolata ben.
Benim yapacak bir şeyim kalmadı herhalde.
Var.
Ne?
Nereye gidiyorsun kardeş?
Canım sıkıldı.
Şimdi anamın eski tavalarından burada var. Bir tane ağzı kapalı tencere var.
O yetmiyor ki.
Şöyle. Bu var. Şimdi ocağa koyuyoruz bunu. Tamam mı? Sonra bunları da ocağın içine koyuyoruz. Ocağın içine, tencerenin içine, anladınız mı yani? Ana ben yarın Onurlara böyle tencerede sufle yaptırsam ya. Bak ben annem çok beğenir. Münirler var yarın. Ay yarınkinin videosunu çekmek istiyorum. Ne olur çekmek istiyorum diyeyim de çekeyim. Bunu da şeye at. Sütlü kahve falan yaparız. Bunlar da bulaşık şeyleri. Buraya koyayım yine kırılmasın.
Bu hayatın peşinden koşmak istiyor, koşmak istesem yavaşça olur belki.
Değil mi Türk? Burada dur. Ya da buzdolabına koyalım da.
Bu hayatın peşinden.
Ya te, şey koyacak şey kalmadı ya. Tripod orada kaldı. Buz, şey buzdolabının kapağının olduğu yerde.
Ne kaldı?
Tripod!
Tripod mu?
Buzdolabının önünde kaldı.
Eee nereye koyacağız?
Hiçbir yere. Burada duracak. Şimdi su kaynayacak, tamam mı? Su kaynayacak. üç dakika tutacağız. üç dakika kapağı açık şekilde, yedi dakikada kapağı kapalı şekilde bu pişecek. Ama biz yedi dakika yapmayalım. Azıcık fazla yapalım çünkü o zaman hiç hiç pişmiyor. O zaten önemli olan içi pişmemesi zaten. <laughs> Doğru söylüyorsunuz. Duydum sizi.
Duydum sizi.
Evet.
Ama çok güzel bak, çoraplarımla ne güzel şey yapıyorum.
Bak Allah aşkına bunun şeysi tarzı, bir de bunun üstüne siyah şey giydi, ceket giydi.
Dur. Kombin.
Heh, kombini o kadar güzel ki ama altında sarı çorap var. Benim kombinim nasıl?
Çok kötü.
Hayır bak şu tipe bak. Bak nasıl iyi güzel hoş.
Fazlı niye benim bu kadar tripodum şey? Azıcık şöyle havaya kaldırayım bakayım nasıl olacak.
Ha, ama bak. Evet.
Ya benim tripodum yetmiyor buna <laughs> fazla ya.
Yetmiyor biraz uzun bak. Ne kadar güzel gördün mü bak.
Şöyle yapsam yetecek mi? Dur sen.
Yeter. Ha.
Arkadaşlar olayın farkında değilmişim. Şöyle kaldırmamız gerekiyormuş.
Ha. Bak şuna bak ne kadar güzel siyah.
Neyse kaynadı arkadaşlar. Kaç.
Gerizekalı. Ama çoraplara bak.
Şimdi bunu fincanın yarısı yerine kadar suyumuzu döküyoruz. Ay ayağıma sıcak döküldü. Böyle. Şurada annemin gelincik yapmış. Orada duruyor Allah'ım yarabbim. Annem olmadığı zaman eve hiçbir şey yapmadığımız o kadar belli ki.
Bu kadar mı yani?
Azıcık koyacağız. Sonra bunun altına yakıyoruz. Çıt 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 çıt. Tamam. Azıcıktan mı bastık yine ya? Dur.
Bence de.
Azıcık. Yeterli bence. Az üç dakika tut.
üç dakika mı?
Evet. Yana koy. Çok ileri götürme. Ama senin boynu görmüyordum. Benim tripodum.
üç dakika.
Hadi gel. Geri doğru. Ama böyle ışığın şeysi çok yansıyor ve biz çok çirkin gözüküyoruz. Hı. Evet şimdi arkadaşlar üç dakika böyle kaynayacak suda.
Tuttum.
Ağzı açık şekilde. Ağzını kapatmıyoruz tencerenin. üç dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi üç dakika bitti. yedi dakika olması için üstünü kapağını kapattım. Gördüğünüz üzere. Görüyor musunuz bilmiyorum. Neyse. Kapattım ama şöyle bir şey yapmışım. Açıyorum hemen. Açmam lazım hemen. Çünkü içine fazla koymuşum ve taşıyor. Taşıyor. Ya da deneyelim, almayalım. Boş ver. Bakalım ne kadar taşacak. Çok merak ediyorum. Almayacağım. Almıyorum içinden hiçbir şey. Biraz fazla dolmuş. Siz bu kadar fazla doldurmayın. Bakalım nasıl olacak. Vallahi gitti gidiyor. Öyle yandan yandan gidiyor. Allah. Neyse. Diyor. Şimdi yedi dakika sonra tekrar görüşürüz. Evet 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 doldu arkadaşlar, şimdi ağzını kapatıyorum. Ben alma alacaktım sonra almaktan vazgeçtim. Nasıl olacak merak etmiştik ya. Ama böyle göreceğiz. Allah'ım çok güzel oldu. Şimdi çıkaracağım, tamam mı?
Kes.
Şimdi sıcak yapıyorum. Ben böyle şöyle bir şey yapıyorum ama of cesaret edemedim. Tamam mı? Şurada bir şeyimiz var. Şuradan sapından tutturacağım.
Wow. Bakın. Sufle. Bak.
Güzel olmuş. Onu yemek için can atıyor gibi bir şeyim.
Of oğlum çok iyi.
Ama pek istemiyorum.
Bakın böyle kabarmış üstü de böyle. Şimdi bu çıktı. Fazla bunu taba tabakları var ya şurada, onları çıkart. Yanına tatlı kaşığımızı koy. Yiyek. Evet arkadaşlar, siz de kendiniz evde bunu yapabilirsiniz, öyle diyorlar ya.
Adamlar bizim yaptığımız...
Nesliş'ten öğrendim ben bunu. Nesliş'ten şunu nasıl kabarmış ya.
Ay adam bizim yaptığımızı...
Arkadaşlar bak, ben bunu üstüne alacaktım ama almadım. Nasıl kabaracağını merak ettiğim için. Bak, benim olsun galiba, ben bunu elledim.
Hayır, adamlar bizim yap adamlar bizim videomuzu izleyip de yapacağına gidip hani nefis yemek tariflerinden bakıp daha kolay bir şekilde yapabilir.
Ya bunu zaten tarif için çekmiyoruz ki. Biz bunu böyle eğlence amaçlı yani. Başka bir sebebi yok. Ben seviyorum böyle videoları. <laughs> Ben yiyeceğim. Elimde yedim pardon fazla. İşte böyle kahve sunumu gibi içebilirsiniz. Yiyebilirsiniz.
Kendinize çok iyi bakın.
Haydi bize afiyet olsun, size de görüşürüz. Yaparsanız size de afiyet olsun. Hoşçakalın. Ama gerçekten çok güzel oluyor. Aa dur dur, bunu içinde gösterelim mi? Bu böyle kek. İçi de böyle oluyor bakın. Böyle. Kaşığı batırdığınız anda içinden böyle şeyler, ne o? Çikolatanın şeyleri çıkıyor. Eridiği şeyler. Dur. Karşınızda yemeyeyim arkadaşlar, utandım ben. Hadi bize afiyet olsun. Görüşürüz. Size de afiyet olsun yaparsanız.